Sayılı kanunda artık belediyelerin bu konuda yatırım yapmasına caiz veriyor. Bununla ilgili de çalışma yapmamıza hiçbir engel kalmadı. Ama şu var, ister Büyükşehir Belediyesi olsun, ister normal ilçe belde belediyesi olsun, bana göre bütün belediye başkanları bu çalışmada paydaş kurum olmalı. Yani buradaki paydaşlık sadece parayla ölçülecek bir şey değil. Neden değil? Bu projenin içerisinde olmaktaki belediyelerin bana göre en büyük önemlerinden bir tanesi o yörenin önceliklerini çok daha iyi biliyor olmamız lazım. Ki bu konuyla ilgili de yapılan özellikle bu sor, sap, çöz toplantıları da bu zaten ortaya çıkmış oluyor. Ve Mikro Havza 1'de mesela bizim Elmalı yöresinde balıkçılığın yoğun olduğu bölgeydi. Şimdi nasip olursa Mikro Havza 2 ile diğer köylerimizde çalışma yapacağız. Aynı ilçede olmasına rağmen iki bölgedeki çalışma birbirinden çok farklı olacak. Yani Elmalı Mikro Havza 1'deki önceliklerimiz farklıydı.